Hadi ya. Oğlum kötü olmuş.
Beyefendi, burada sıkıntı büyük bu yolda. Babacan yolu burası. Hiç denetimden uzak. Burada kilometre hızı 50 kilometre. Ama burada 150 ile falan geçiyorlar araçlar burada. Sürekli bu turizm yolu bir de bu. Ya sıkıntımız büyük mücavere alan içinde.
Herhalde.
Evet, tabii sürat var ki mutlaka bu arabayı kaydırmış buraya.
Şuradan.
Zaten 18 yaşındayım ben diye. Yeni ehliyet aldım diye. Ondan sonra işte çocuğa çarpmamak için diyor ama kendi beyanı. Çocuğa çarpmamak için arabayı kırdım mecbur el freniyle diyor. İşte bahçeye daldım diyor.
Yerlerde ıslak.
Evet, yerlerde ıslak diyor.
Var.
Şimdi burada hiçbir denetim olmadığı sürece biz burada kelle koltukta yaşıyoruz. Az önce çöp attım. Komşumu yol ettim. Anneme geçmiş olsuna gelmiş. Arkasından baktım uçtu. Çocuk uçtu. Çünkü bu hızla dedim bizim eve geliyor dedim. Yukarıdan geldiği için anlıyorum. Allah'tan komşu kaldırıma çıkmıştı. Yani buraya bir denetim, bir radar, bir kasis bir şey yapılması lazım. Bu ikinci. Öncekinde de şuraya girdi. Yani sürekli biz burada bir araba topluyoruz. Zarar, ağacım yıkılıyor, cana gelebilir.
Devamlı oluyor.
Ben bu bahçede oyalanıyorum, vakit geçiriyorum. Diğer komşularım da ona keza öyle.
Tabii.
Artık bilmiyorum, yetkililerden bir ne diyeyim, bir ilgi, el atmalarını bekliyoruz.
El atmaları.